Eski Malatya'mızın bulunduğu yerde özellikle Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından depremden sonra yapılacak olan dört yüz doksan beş konutun yerinde belediye olarak incelemelerde bulunuyoruz. Şu an arkamızda görüldüğü gibi AFAD ekiplerimiz, bunun yanında Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz de bölgenin sondaj etüt çalışmalarını, jeofizik, e, altyapı çalışmalarını yapıyorlar. Tabii e, hükümet olarak, belediye olarak amacımız e, yirmi dört Mart'ta merkez üssü Elazığ olan ve Malatya'mızı, Malatya'mızda da Battalgazi'mizi içerisine alan önemli bir altı nokta sekiz şiddetinde bir depremi yaşamış olduk. Burada Battalgazi bölgemizde bu depremden şu an e, kesin hesaplamalara göre üç bine yakın evin ağır hasarlı olduğu tespit edildi. Bunların konutlarının, bu konutların yerine e, afet konutlarının yapımı için e, Battalgazi'mizde üç bölgeyi tercih etmiştik. Bunlardan e, bir tanesi Gelincik Tepesi, ikincisi eski Malatya'mızın merkezinin bulunduğu şu an YİBO, Yatılı Bölge Okulu'nun yan tarafı yüz dönümün üzerindeki bir alan. Diğer e, yerleşke yeri de e, köy tipi evleri yapacağımız yerler. Onlar da tabii e, yine e, bu e, zemin etüt çalışmaları yapıldıktan sonra e, mevcut bulunan mahallelerde uygun yerler belirlenerek oraya inşa edilecek. Bilindiği gibi e, Gelincik Tepemizin e, şu an e, ilk iki etabın ihalesi yapıldı. Çalışmalar devam ediyor halihazırda. Üçüncü etabında ihalesi yapıldı. İnşallah kısa sürede orada da yapım çalışmalarına başlayacak. Burada Battalgazi bölgesinde dört yüz doksan beş konutunda şu an özellikle Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden çalışmayla ilgili müsaade bekleniyor. İnşallah umudumuz e, ve temennimiz, Çevre Şehircilik Bakanımız Malatya'mızı ziyaret ettiğimizde de bu problemi gündeme getirmiştik. Kısa sürede inşallah burayı da sonuçlandıracaklar. Öyle umuyoruz ki önümüzdeki haftalar içerisinde, günler içerisinde buranın da ihalesi yapılaraktan e, buradaki konutlara da başlanılacak. E, tabii yapılan firmalara iki yüz günlük bir süre tanınıyor. iki yüz gün içerisinde inşallah dört yüz doksan beş konutumuz eski Malatya'mızdaki ağır hasarlı ve e, Talep fazlası konutumuz olduğunda da inşallah diğer artan talepleri de buradaki isteyen vatandaşlarımıza TOKİ üzerinden satışları yapılacak. Burada dört yüz doksan beş konutumuzun üç yüz tanesi üç artı bir konut olarak gerçekleştirilecek. Daha öncesinde iki yüz tanesi üç artı bir, üç yüz tanesi iki artı bir konut olarak TOKİ tarafından planlanmıştı. Pazar günü bakanımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde buradaki e, özellikle hak sahibi olan insanların genelde üç artı bir tercih ettiklerini Sayın Bakanımıza ilettik. Sayın Bakanımız da sağ olsun bu, e, bu sayıyı, yani iki yüzden e, üç artı bir sayısını iki yüzden üç yüze çıkarmış oldu. E, İnşallah bu konutlar da bu bölgeye kazandırıldığında, tabi bunların e, şu an e, jeolojik etüt çalışmaları yapılıyor. Tabii zemini, e, biz zeminin sağlam olduğunu biliyoruz burada öncesinde. Belki fiziki olarak, görsel olarak e, gerek buradaki vatandaşlarla yapmış olduğumuz görüşmelerde, gerek gözlemlerimizde burada konut yapımına herhangi bir engel olmadığını zaten müşahede etmiştik. Tabii bunların e, şu an bilimsel olarak da e, yer altı etüt çalışmaları yapılıyor. Ve bu süreçten sonra da inşallah e, Malatya'mız biliyorsunuz deprem bölgesinde olan illerimizden bir tanesi, Battalgazi özellikle. Bu en azından bu riski bundan sonra oluşabilecek afet riskini azaltmak amacıyla burada bu konutlarımız vatandaşların istifadesine sunulmuş olacak. Aslında eski Malatya'mızda ikinci bir alt merkezi de burada e, Battalgazi'mize, eski Malatya'mıza kazandırmak istiyoruz.
yirmi dört Ocak'ta şehrimizde gelen depremden dolayı, Elazığ'da, Malatya'da gelen depremden dolayı bizim eski Malatya olarak bölgende yani belirttiğimiz sekiz mahalleden oluşan, önceki ilçe merkezi olan sekiz mahallede, hakikaten bu sekiz mahallede büyük biz burada e, depremden dolayı büyük bir hasar aldık. Burada yaklaşık iki yüz elli üç yüz seneye yakın evlerimiz hasar gördü. Bunların bir kısmı acil yıkıldı, bir kısmı yıkılacak, e, bir kısmı da yıkıldı. E, şimdi bundan dolayı eski Malatya'mızda e, burada yıkılan evlerden dolayı vatandaşlarımızda bayağı bir tedirginlik meydana geldi. Şöyle geldi. E, tedirgin olmalarının e, şey, amacı şuydu ki, yani burada evlerimiz yıkıldı, biz başka yerlere gidecek, Gelincik Tepesi'ne falan gideceğiz. Yani burada Battalgazi Belediye Başkanımız Sayın Osman Güder, değerli milletvekillerine, Büyükşehir Belediyesi'nin, Sayın Valimizle, gelen bakan yardımcılarıyla beraber istişare halinde e, bizler de aralarına kattılar, biz de bulunduk. İstişare sonucunda Meydanbaşı Mahallesi'nde bulunan, bulunan yatılı bölge okulunda yüz yirmi beş dönüm yer arazimizin olduğunu, bu arazinin üzerine de inşallah bu TOKİ'lerin yapılması için de müracaatlarımız vardı. Burada Battalgazi Belediye Başkanımız hakikaten büyük yani burada çabalar sarf etti. Ee, onun da büyük bir ağırlığı oldu ve nihayetinde şu an işte sondaj çalışmaları gördüğünüz gibi devam ediyor. İnşallah bunun sonucunda da En kısa zamanda ben inanıyorum ki eski Malatya'nın halkı yüzünün güleceği şekilde buradaki TOKİ evlerine kavuşacaktır diyorum. Hakikaten gecesi gündüzüne katarak Battalgazi'ye hizmet eden Battalgazi Belediye Başkanımıza buradan mahallem ve şahsım adına teşekkür ediyorum.
yirmi dört Ocak'ta e, depremden sonra gerek e, vekillerimiz gerek e, Osman Başkanımız ve ekibiyle beraber ilçe başkanımızla Basri Bey'le muhtar arkadaşlarımızla yoğun çaba e, sarf ederek Yatılı Bölge Okulu yüz yirmi beş dönüm arazi e, konuda elverişli olduğu e, söylendi. Yetkililerimiz de bizim düşüncelerimizi belediye başkanımız da vekillerimiz de onayladı. En sonunda e, sondaj çalışmaları, yere, zemin etütleri yapıldı. Olumlu inşallah. E, buradaki özellikle Alacakapı Mahallesi'nde depremde iki yüz ev hasar aldı. iki yüz evin e, tamamı inşallah burada dört yüz doksan beş konut inşa edilecek. Burası da e, bir e, cazibe merkezi olacak diye inanıyorum. Osman Başkanımızla yaptığımız istişarelerde buraların daha da güzelleşeceği, yeni projeler olacağını bize kaydetti. Sabır edeceğiz. İnşallah kısa zamanda Cenab-ı Allah bir daha deprem yaşatmasın ülkemize. Sonucu güzel olacak diye düşünüyorum. Cenab-ı Allah emeğe geçen tüm siyasilerimizde Allah razı olsun. Osman Başkanıma, ekibine de teşekkür ederim.